Köyün delisi gibi yakasına koli bandı takan adamın programında Bantlı Mikrofon'da Maçtika YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Başkalarına kaliteli mikrofonlar, yeşil perdeler, kırmızı odalar, bize koli bandı. Buradan Maçtika yönetimine sesleniyorum. Çok ayıp ediyorsunuz. Neler oldu değil mi futbolda? Yani şu bir haftada görüşmedik, bir haftada olaylar olaylar. Hepsini konuşacağız. Ama ben şeyden başlamak istiyorum. Deplasman nedir? Deplasman birlik beraberliktir. Deplasman hiç bilmediğin başka biriyle başka bir şehre gidip ekmeğini paylaşmaktır. Deplasman hiç tanımadığın bir toplulukla aynı amaçta mücadele etmektir. Yani deplasman kötü bir şey değildir. Deplasman yasaklanması gereken bir şey değildir. Deplasman kaos kaynağı değildir. Kapatıp durmayın şunu. Gelelim diğer olaylara. Kadıköy'de başlayıp sonrasında Vodafone Park'ta devam eden hükümet istifa tezahüratları futbolumuzda son bir haftayı biraz kaotik bir hale getirdi. Benim düşüncem birçok takımın yukarıdan talimatla imzalamak zorunda bırakıldığı bir açıklama yayınlayan Kulüpler Birliği futbola siyasetin karışmaması gerektiğini düşündüğünü söyledi. Futbola siyasetin karışmaması durumunda şu an bulundukları yerin çok altında olacak birçok camiada bu bildiriyi ilk imzalayan kulüplerden oldular. Bu olaylar sonrasında Kulüpler Birliği siyaset futbola karışmamalı temalı bir açıklama yayınladı ve birçok takım bence yukarıdan talimatla bunun altına imza atmak zorunda bırakıldı. Eğer futbolun içine siyaset karışmamış olsa şu an bulundukları yerin çok daha altında olması gereken kulüplerde bu açıklamaları, bu minvalde açıklamaları ilk yapan kulüpler oldu. E insanın aklına tabii bu ne yaman çelişki demek geliyor. E tabii güzel şeyler de oldu. Vodafone Park'ta bir başkadır benim memleketim eşliğinde sahaya depremzedelere gönderilmek için atılan oyuncakları görürken bir duygulandık, bir gözlerimiz yaşardı. Teşekkürler Beşiktaş taraftarı. Teşekkürler futbol tayfa, bambaşkasınız. O zaman sahaya dönelim, yeşile basalım. Kayserispor Fenerbahçe. Fenerbahçe Kayseri'de maça resmen bir sıfır önde başladı ki Kayserispor gibi deplasmanlarda öne geçiren golü erken bulmak her zaman avantajdır. Sonrasında Kayserispor beraberlik golünü çok aradı. Fenerbahçe de biraz daha bekledi. Kayserispor geldikçe arkada oluşan boşlukları değerlendirmeye çalışan Fenerbahçe'ydi. Karşılıklı pozisyonları izledik ve ilk yarıyı bitirdik. İkinci yarıda daha fazla karşılıklı pozisyon ve daha heyecanlı bir maç beklerken Kayserispor biraz daha geride beklemeyi tercih etti. Biraz daha rakibin üzerine çok fazla gitmemeyi tercih etti. altmış beş yetmişe kadar oyunu rölantide götürüp sonrasında rakibin üzerine gideceklerdi ki karşılarında Fenerbahçe olduğunu unuttular. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu gerçekten dillere destan nefis bir gol attı. Kayserispor bu ikinci golü yemeyi hiç beklemiyordu. Böyle olunca planları tamamen alt üst oldu. Ve sonrasındaki süreçte de Fenerbahçe'nin üzerine çok kayda değer pozisyonlarda gidemediler. Son saniyelerde attıkları bir duran top golü var ama o da sadece maçın skorunu değiştirdi.
Fenerbahçe için bu deplasmandan çıkan üç puan çok önemli. Şayet kovaladıkları Galatasaray bu deplasmanda kaybetmişti. O yüzden artı üç yazar. Bunun da yanında önümüzdeki süreçte lig, kupa ve Avrupa gibi çok yoğun olacakları bir sürece girecekler. Oraya gidene kadar ne kadar eksiksiz giderlerse o kadar iyiydi. O yüzden Kayseri'den çıkan üç altın puanla Fenerbahçe'yi kapatıyoruz. Beşiktaş, Ankaragücü. Beşiktaş'la Ankaragücü ilk yarıda Ankara'da kaotik geçen maçtan sonra İstanbul'da rövanşa çıktı. Aslına bakarsanız hepimiz bu maçın camialar arasındaki gerginlik nedeniyle tansiyon olarak yüksek geçmesini istiyorduk. Ama beklentilerin aksine ne tempo ne tansiyon maçta çok yüksek değildi. Beşiktaş hakimiyetinde oynanan bir maç olduğunu kabul edebiliriz. Ama Beşiktaş da Ankaragücü'nü kapattı diyebileceğimiz bir maç olmadı. İlk yarının son dakikalarına doğru Salih'in golüyle öne geçti Beşiktaş ki bence e, o maç tamamen Salih'e yazar. Çok iyi bir maç çıkardı. Bir gol bir asist bitirdi zaten maçı. İkinci yarının hemen başında Ankaragücü eşitlik golünü sağladı ama Beşiktaş taraftarına ya puan kaybı mı geliyor acaba düşüncesini bile yaşatmadan yine Salih'in asistiyle Aboubakar'ın golüyle sonuca gitti. Beşiktaş'ta Ghezzal'ın olmaması rakibini baskı altına almayı zorlaştırıyor. Ee, Ghezzal ne zaman dönecek? Dönebilecek mi? Döndüğünde eski Ghezzal olarak mı dönecek? Bunlar tabii soru işaretleri. Ama bu soru işaretlerinin arasında alınan üç puan önemli bir maçta iki bir olsun bizim olsun tarzında gelen bir üç puan değerlidir. Liverpool, Manchester United. Birçoğumuzun karşılıklı pozisyonlarla, hatta karşılıklı gollerle çok heyecanlı geçtiğini tahmin ettiği bir maçtı. Goller var ama karşılıklı değil. Pozisyonlar karşılıklı var ama gole çevrilen pozisyonlar tek taraflı ve çok başa baş değil. Aslında ilk yarının sonlarına kadar hepimizin beklediği tarzda bir maç olmuştu. kırklı dakikalara kadar karşılıklı atakların olduğu, Manu'nun bulup atamadığı, Liverpool'un bulmaya çalıştığı bir maçtı. Sonrasında Liverpool bir buldu, tam buldu. Nunez attı, Salah attı, Gakpo attı. Yani Liverpool taraftarının sezon başından beri olmasını istediği ama olmayan ne varsa bu maçta oldu. Biraz Galatasaray Başakşehir maçına benzetiyorum bu maçı. Buradan alınacak bir mağlubiyet, kredisi sonsuz olan ama son günlerde biraz tadının kaçmaya başladığını fark ettiğim Jürgen Klopp için tadını daha da fazla kaçıracak bir şey olabilirdi. Öte yandan Erik ten Hag burada kaybetse hiç kimse burada kaybetmenin problemini çıkartmazdı ama Erik ten Hag'ın da maçtan sonra söylediği gibi kaybedebilirsiniz ama böyle kaybetmek biraz gurur kırıcı. Eğer Manchester United'da değilseniz yedi gol izlemekten çok büyük keyif almışsınızdır. Eğer öyleyseniz geçmiş olsun. Galatasaray Kasımpaşa.
Galatasaray taraftarı olmayanlar Galatasaray'ın on birini şu an ezbere sayabilir mi emin değilim. Galatasaray son resmi maçına çıkalı bir aydan fazla oldu ve Kasımpaşa maçıyla Nef Arena'da Galatasaray evine dönüyor. Satışa çıkan biletler çok fazla hızlı tükendi. Taraftar Galatasaray'ı çok özlemiş. O yüzden çok iyi bir ortam olacağını düşünüyorum Nef Arena'da. Öte yandan Kasımpaşa depremden doğrudan etkilenen kulüpler arasında aslında. Toparlama süreçlerini geçirebilirler mi? Emin değilim. Ama transfer bakımından hızlı bir süreç geçirdiler. Yine takımın başında Selçuk İnan var. Bir Galatasaray efsanesi olarak Nef Arena'ya bu kez farklı bir takımla çıkacak. Onun için de duygusal bir maç olacak. Galatasaraylılar için Galatasaray dönüyor. Duygusal bir maç olacak. Kasımpaşa yeni transferleriyle toparlanma sürecinde Galatasaray'ın karşısına çıkıyor. Keyifli bir maç olacak. Nef Arena'da cumartesi günü saat yedide kimseye söz vermeyin. Başakşehir Beşiktaş. Başakşehir geçen hafta aldığı Alanyaspor mağlubiyeti sonrasında deprem sonrasında çok iyi girememiş oldu. Aslında iyi transferler yaptılar. Zaten halihazırda kaliteli bir kadroları vardı. Buna Caner, Januzaj ve Edgar gibi önemli isimler eklediler. Ama Alanyaspor yeni hocasıyla ilk maçında Başakşehir'i devirmeyi bildi. Buna ek olarak Başakşehir Perşembe günü bir Avrupa maçına çıkmış olacak ve sonrasında Beşiktaş maçına çıkacak. Avrupa Beşiktaş Avrupa üçgeni Başakşehir için biraz yorucu olabilir. Buna karşın Beşiktaş'ın Avrupa'sı yok ve e, bu hafta onlar için bu haftanın konusu sadece Başakşehir deplasmanı olacak. Zor maç. Daha önce ligimizde şampiyon olmuş iki takımın maçı ve zirveyi en azından zirvenin altında o Avrupa'ya gitme potasını yakından ilgilendiren iki takım için de kritik maç. Bu maç da çok keyifli olacak. Kaçırmayın. Trabzonspor, Adana Demirspor. Trabzonspor bütün futbol severleri, hatta bahisçilerin hepsini ters köşe yaparak geçtiğimiz hafta Ümraniyespor'u kendi sahasında kaybetti. Çok uzun zaman sonra kendi sahasında kaybetti Trabzon. Buna problem yok. Bu seri eninde sonunda bitecekti ama bitecek maçın Ümraniyespor maçı olmasını kimse beklemiyordu açıkçası. Bu maçta tribünden yükselen Abdullah Avcı'ya protestolar, Abdullah Avcı'nın maç sonrası açıklamalarında taraftara counter protesto yapması Trabzonspor'da biraz havayı negatife çevirmeye başladı. Zaten halihazırda Başkan Ahmet Ağaoğlu da istifa etmişti geçtiğimiz hafta içinde ve sonrasında Ümraniyespor'a kaybedildi. Yani Trabzon geçen sezon çok erken aldığı, çok rahat aldığı şampiyonluktan sonra isimlerin bu kadar kolay kredi kaybettiği bir yer olması acayip. Bunun yanında Adana Demirspor'da yine depremden doğrudan etkilenen takımlar arasında ama onlar lige devam ediyorlar. Halihazırda kaliteli bir kadroları var, iyi futbol oynuyorlar. Montella bu takımda çok iyi bir futbol kimliği oturttu ve bu futbol kimliği üzerinden devam ediyorlar. Zirve yarışındalar. Zirve yarışı olmasa bile Avrupa yarışındalar. Ve yine az önce bahsettiğim Başakşehir Beşiktaş maçı gibi Trabzonspor Adana Demirspor maçı da Bu haftanın ligin Avrupa yarışını doğrudan etkileyen kritik maçlarından biri. Keyifli geçmeye aday Trabzonspor sahasında yeni bir seri başlatma peşinde. İzlemeye değer. Bantlı mikrofondan bu haftalık da bu kadar. Liglerde şampiyonluk ateşinin, kupalarda final ateşinin daha da fazla alevlendiği haftalarda görüşmek üzere. Sizin bu maçlarla ilgili yorumlarınız, önümüzdeki haftanın maçlarıyla ilgili tahminlerinizi de yorumlarda bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi, zile basmayı ve bilimum şeyi unutmayın. Görüşmek üzere.